Yürü yiğidim yürü, bakma sakın ardına. Vuslat nazlanmaz gayrı gelir gönül yurduna. Soğuk sürmez ebedi, biter elbet fırtına. Çiçek sarar her yanı, dört mevsim bahar olur. Yürü yiğidim yürü, zulmetin sonu yakın. Sanma ki bahtımıza nurlu istikbal dargın. Durma, haykır müjdeyi, ışığı sensin halkın. Oku ayetün nuru zevalsiz nehar olur. Yürü yiğidim yürü, nefsi kardeş edinme. Na ehil, na mahremi asla sırdaş edinme. Münafığa dikkat et, dost arkadaş edinme. Yoksa halin perişan, hayatın zehir olur. Yürü yiğidim yürü, cennet eyle dünyayı. Gerçeğe döndür artık 1000 senelik rüyayı. Gönüllere nakşeyle Muhammedi sevdayı. O vakit kalp hazine, muhabbet cevher olur. Yürü yiğidim yürü, küfür, zulüm gebersin. Yetimin gülsün yüzü, mazlum murada ersin. Gayretinin, şevkinin Allah ecrini versin. Bire bindir kazancın, damla su nehir olur. Yürü yiğidim, yürü, gaza, sefer durmasın. Şeytan zehirli okla şehvetinden vurmasın. Günah bataklığına ayakların varmasın. Her şey tersine döner, umutlar kahır olur. Yürü yiğidim, yürü, azmin kurtarsın asrı. Adaletin hükmüyle yıkılsın zulüm kasrı. Tam tecelli eylerse hikmeti hilkat sırrı, yanar yalan harmanı, hakikat zahir olur. Yürü yiğidim yürü, zaman ahir zamandır. Halil'in sığınağı gönlündeki limandır. Hüsnü zannımı kırma, yoksa halim yamandır. Başka bahara kalır, başka bahara kalır, bayramlar tehir olur. Bayramlar tehir olur.